Vay! Nişanımın bu kadar büyük bir olay olmasını ne kadar isterdim.
Buradayım.
Saru!
Lakshmi, lütfen on dakikalığına hayal dünyandan çık artık. Git ve misafirleri karşıla. Eğer Richi seni böyle görürse moralini çok kötü bozar.
Akşat oğlum, Guddan ve ailesi henüz gelmediler.
Bir bakayım.
Aa baksana, işte buradalar. Guddan, ömrün uzun olsun.
Yüzüğünü getirdin mi?
Akşat oğlum, neden nişanlanmak için bu kadar acele ediyorsun? Sen ilk önce parmağına yüzük takacağın kadına iyice bir bak. Biliyor musun hayatım, Akşat'a seni soruyordum. Ömrün uzun olsun. Çok güzelsin kızım. Sana nazar değmesin.
Eğer büyüklerin duasını alırsan hiçbir şey yanlış gitmez.
Ah kızıma bak, ne kadar da akıllı.
Her şey çok iyi de ben yüzüğü görmek.
Hey!
Ne var?
Sonunda bu olacak. Beklediğim o an işte geldi. O Tanrım.
Dedim.
Tanrım sus.
Flash haber. Dın dın. Aşkın simgesi olan yüzük kaybolduğu için bu evde bir gürültü kopacak şimdi.
Bu yüzük şey...
Burada.
Yüzüğün burada işte. Guddan'ı iyi tanırsın. Hiç onun elinde bırakır mıyım? Yoksa kesinlikle bir sorun çıkardı. İşte onun için ben kendim sakladım. Hadi Guddan, al yüzüğü.
Sen nerede buldun onu?
Bu ne saçmalık? Gerçek yüzük nerede?
Onu sattın mı? Söyle bana. Senin her zaman bir yanıtın vardır. Şimdi gerçek yüzüğün nerede olduğunu bana söyle.
O çok açgözlü olmuş. Görüyorsun, bir yüzüğü saklamak o kadar zor değil.
Öyle bir şey yok. Ben yüzüğü gerçekten çok iyi korudum.
Zaten onun için sana soruyoruz tatlım. Neden sende değil? Yüzüğün Eiji için ne kadar önemli olduğunu biliyor musun sen? Onun üzerindeki elmaslar paha biçilmezdi. Sizse onun yerine sahte bir yüzük aldınız.
Sen Akşat'la evlenmek üzeresin. Bu evi idare edecek ve bizim kayınvalidemiz olacaksın. Biz sana en az Akşat kadar saygı gösterdik. Ama sen ufacık bir yüzüğe bile sahip çıkamadın. Böyle büyük bir eve ve ailemize nasıl sahip çıkacaksın? Bu evliliğin başarılı olmasını nasıl beklersin?
Durga, çok büyük bir hata yapıyorsun. Onlara iyi davranmamalısın. Sen onlarla öyle saygılı konuşma. Onlara hırsız muamelesi yapmak gerek. Bizim sevgimizi ve saygımızı hiçbir şekilde hak etmiyorlar, öyle değil mi?
Sen bizim hırsız olduğumuzu mu söylüyorsun yani?
Olur yüzüne söyleyeyim. Siz hırsızsınız. Bunu nasıl söylemeyelim? Kız kardeşiniz yüzüğe sahip çıkamadı. O zaman gelinlerine nasıl sahip çıksın? Ha?
Ben size yüzüğe sahip çıkamayacağımı söylemiştim, öyle değil mi? Hiçbir şeyi doğru düzgün yapamıyorum zaten. Ama lütfen bana hırsız demeyin. Çünkü ben hiçbir şey çalmadım.
Guddan beni dinle.
Kimse arkasından gitmeyecek.
Guddan.
Evlen benimle.
Ben evlenemeyeceğim seninle.
Biz ikimiz evlenmeye karar verdik. Bu gerçekleşince o benim ikinci eşim ve bu ailenin büyük gelini olacak. Ve Hindistan'ın en genç kayınvalidesi olacak.
Guddan artık zengin olmuş.
Kesinlikle bu işten bir çıkarı olmalı. Yoksa babası neden iki katı yaşında bir adamla evlenmesine izin versin ki?
Hırsız muamelesi görmeyi hak ediyorlar. Bizim sevgimizi ve saygımızı hak etmiyorlar. Asla hak etmeyecekler.
Bırak kolumu.
Eğer elini bırakırsam havuza düşersin. Bunu istemeyiz.
Ne fark eder senin için? Senin yüzünden bütün saygınlığımı kaybettim.
Yoksa yüzüğü kayıp mı ettin?
Neden? Kötü mü hissediyorsun? Ailem ve benim ne kadar utandığımız hakkında fikrin var mı acaba? Onların üçüne bize hakaret etme hakkını kim verdi? Birinin bana hakaret etmesi umurumda olmaz. Ama biri ailemi aşağılarsa bunu hoş göremem. Hem de hiçbir şekilde. Dikkatsiz olduğumu kabul ediyorum. Evet, yüzüğünü kaybettim. Hem de büyük bir hata yaptım. Hem biliyorum ki o ilk karından sana kalan tek hatıraydı. Bunun farkındayım. Ne var? Artık bunu değiştiremem değil mi? İstiyorsan öldürebilirsin beni. Bunu yaptığında yüzüğünü geri alabilecek misin ama? Hayır. Sadece bir yüzük kaybolduğu için ailem ve ben hırsız ilan edildik, öyle değil mi? Sen hiç sesini çıkarmadın ama. Çünkü yüzük senin için gerçekten çok önemliydi. Eğer ilk karını çok seviyorsan neden yüzüğünü kaybeden bir kızla evlenmek istiyorsun söyler misin bana? Ben sana benim sorumluluk alacak biri olmadığımı söylemiştim. Oyuncu olmak istiyordum ama şimdi üç kadının kayınvalidesi olacağım. Ben basit görevlerin bile üstesinden gelemiyorum ki. Benim bu eve ve üç geline göz kulak olabileceğimi mi düşünüyorsun gerçekten? Hayır, sen beni unut. Bu evliliğin olmasını sen de istemiyorsun. Bu gözlerinden okunuyor zaten. O zaman neden bunu yapıyorsun bize?
Bu mektubu okuduktan sonra on beş gün içinde dileğimi yerine getirmen gerekir Akşat.
Kesinlikle haklısın. Sen ve ben her bakımdan farklıyız. Zıt kutuplarız.
O zaman neden?
Ama yine de evleneceğiz. Verdiğim yüzüğü kaybettim. O zaman parmağına başka bir yüzük takacağım ve bu akşam seninle nişanlanacağım ben. Acele et, bütün konuklar seni bekliyor.
Tanrım, neler oluyor böyle? Neden ben?
Güzel kızım, bu Tanrı'nın takdiri. O bir şeyin olmasını isterse kimse onun olmasını engelleyemez. Görüyorsun. Burada her şey tamam ama hala ailem tam değil. Şunu çok iyi anla. Tanrı seni buraya her şeyi düzeltmen için gönderdi.
Kızım, lütfen bir bak, git ve onu buraya getir. Eve gitmemiz gerekiyor.
Hayır baba. Ben daha yeni nişanlandım.
Oğlum, yüzükleri değiştir ve nişanı sonlandır.
Sen ve ben her bakımdan farklıyız. Zıt kutuplarız, yine de evleneceğiz.
Büyük anne bu...
Şşt! Lakşmi, iyi bir şey olurken itiraz etmemen gerekir. Bunu anladın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.